Ben veteriner hekim Ramazan Özsarı. Burası Dinar Belediyesi Sokak Hayvanları Rehabilitasyon Merkezi. Burası barınak değil öncelikle. Burası bir rehabilitasyon merkezi. Biz burada e, yaptığımız işler Dinar Belediyesi merkezinden aldığımız sokak hayvanlarını burada gerekli tedavi ihtiyacı olan hayvanların tedavisi, kısırlaştırılması, paraziter tedaviler ve daha sonra belli bir süreden sonra bakım yapıldıktan sonra aldığımız bölgeye geri bırakmak şartıyla görevimizi icra etmekteyiz. Burada toplum sağlığı için gerekli tedaviler, aşılamalar, kısırlaştırma yapmaktayız. Öncelikle vatandaşlarımızdan duyarlılık bekliyoruz. Hayvan sahiplenmek isteyen vatandaşlarımızı merkezinde beklemekteyiz. Satın almayın, sahiplenin diyoruz. Toplum sağlığını korumak amacıyla vatandaşlarımızı duyarlılığa davet ediyoruz. Belediyemize ihtiyacı olan, tedavisiye muhtaç olan hayvanlara belediyemize ihbar edebilir, bize ulaşabilirler. Bütün halkımızı duyarlılığa davet ediyoruz. Hastalıklı, yardıma muhtaç bütün hayvanların ihbar edilmesi için belediyemize başvurmanız yeterlidir. Tüm tedavi ve masraflar belediyemizce karşılanmaktadır ve gerekli müdahaleler yapılmaktadır. Yeni gelecek kanuna göre sahipli ve sahipsiz hayvanların çiftlenmesi ve küpelenmesi mecburidir. Takibini ve herhangi bir adli vaka olduğunda hayvanın aşılı olup olmadığını bu küpe ve çift numarasından takip edebilmekteyiz.
Güncel, tarafsız ve güvenilir haberler için adresiniz w w w nokta dinardostajans nokta com.